Türkiye'nin en manyak Void'ini toplama videosuna hoş geldiniz gençler. Elimizde kaynaklı bir Void var. Şuradan ve şuradan kaynaklı. Daha sabah kaynaklandı taze taze. Biz de boyadık. Şurada hatta renk geçişi falan var. O kadar manyak bir kadro. <laughs> Şimdi bu kadroyu şu bisiklete geçireceğiz. Daha doğrusu bundaki bütün her şeyi bu kadroya geçireceğiz. Bu işlemi yapmak için ihtiyacınız olan tek şey bu oda. <laughs> Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi bu bisikletin sele borusu buna göre. Biz de sele borusunu nereden bulacağız? Bu bisiklet. O derece. Manyak manyak <laughs> şeylere ihtiyacımız var. Mesela bunun arka seti uyacak. Sele borusu uymuyor. Headset uymuyor. Bu tarz şeyler var. Bunlardan da belki biraz bahsederim. Şimdi şu lastikleri bir atalım önce. Şöyle iki tane manyak videoda manyak iki lastik daha var. Bunlar abiniz Emin. <laughs> Bunları abimiz çekiliş yapıyor. Abimizin bisikleti de burada. Şu an abone olmayan videonun altında linkini koyarım. Gidip oradan kanala giderseniz video izleyin çünkü. Önce bir bisiklet toplayalım. Bisikletimiz şu. Bisikleti sökmek için ihtiyacımız olan en önemli parçalardan birisi şu orta göbek anahtarı. Bu olmazsa Shimano orta göbeğinizi sökemez. Diğer parçamız zincir sökme aparatı. Bu da olmadan zincir sökemeyiz. Zincir sökemezsek zincir o arka üçgenden çıkmaz. Ve sonsuz alyan setine <laughs> ihtiyacımız var. Bisikletin her tarafında farklı alyanlar var. Mesela şurası 8 alyan. Burada 4 alyanlar var. Şurada 5 var. Burada 5 var. Şunun arkası 8. Burası da 8. Çok da gerekmiyormuş bunun için de. Bisikletin mesela bunda bir sürü farklı farklı şeyler var. Şimdi bu bisiklet ne? Bike check geliyor bak. 10 saniye. Specialized P3 Martin Söderström Edition. Fox 831 Maşa. Specialized'ın Alex Rims çemberleri. Burada Shimano'nun saçma sapan ön göbeği. Arkada Hop Pro 2. Fren seri dışı Deore. Spank Spoon 40 Rise gidon. NS Quantum Light Boğaz. Tioga lastikler. Pedal 50-50 pedallarımız var. Şurada SRAM Descendant DH ayna kolu var. Böyle Spank Snip selemiz var. Yeterli gayet bike check. Bu bisiklete niye değişiyoruz? Rahat edemediğim için. Gayet bütün sebebi bu. Void bundan biraz daha kısa. Biraz Void'e alışmıştım önceki Dirt Jump'tan. Bunu Void'e geçireceğiz. Eğer seversem. Bir de şöyle bir durum var. Maşa bunun düz boru olduğu için bunda böyle ince kalıyor. Böyle garip bir görüntüsü var. Void'imize <laughs> cuk diye oturacak. Ve McDuff'ın bisikletiyle neredeyse aynı olacak. Şimdi sökmeye başlayalım. Bisikleti sökeceğiz direkt. Bunu izlemenin pek mantığı yok işte. Her şeyi çıkartacağım. En son o halini şuraya bir yere koyarız. Oradan inceleriz neleri sökmüşüz diye. Hadi bay. Bu gördüğünüz orta göbek biraz nane yedi. Şu şahıs Shimano'ya göre olduğu için, bu da SRAM olduğu için böyle boşluk yapıyor. Böyle. Sonra bunu sökemiyorsun. Sökemediğin için alıyorsun baba bunu. Sam Pilgrim gibi <laughs> oturtuyorsun buraya, kanırtıyorsun, söküyorsun. Biz bunu böyle söktük ıkına ıkına. Şimdi bunu Void'imize takacağız. Taş taşlı Void'imiz. Ama Void'den bir daha sökünce onu <laughs> ne kullanmama ihtimalimiz çok yüksek. Yani orta göbek yalan oldu. Sökmeden artık kadroyla birlikte geberene kadar duracak. Bunları böyle takacağız baba. Tamam mı? Bunu taktık. Neyse bunu takacağız. Sonra hayata bunu geri kalanını bu orta göbek burada geçirecek. Eğer ihtiyacımız olmasaydı orta göbeği hayatta sökmezdim. Orta göbek bozuldu mu sökülür, bir daha da sökülmez. Kural bu. Şimdi bunu direkt takıyorum. Bak şunu mesela bu gidonun freni falan pek fazla sökmeye gerek yok. Pedalı falan sökmeye gerek yok. Ön tekeri sökmeye gerek yok. Gerektiği kadar söktük her şeyi. Zinciri söktük. Bir de seleyi sökeceğiz. Selenin borusunu da. Şimdi orta göbeği takalım. Ama orta göbeği takmadan önce greslememiz lazım. Şimdi eğer gresle sürmezseniz Bir daha bu kadrodan orta göbeğe çıkaramaz. Çıkartmanız gerekse de çıkmaz yani. Oraya yapışır, kadronun bir parçası haline gelir.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ayna kolu takıyoruz.
Sağlam mıymış?
Sağlam. Şimdi sıra nereye geldi? Şimdi sıra neye geldi biliyor musun? Burada sele çalınıyor. Tamam. <laughs>
XC'ye dönüştü bir anda bisiklet.
Şimdi bisikleti ters çeviriyoruz. Kameraman Cemil.
Ne kaldı? Bitti. Zincirsiz sür işte. Free coaster. Yeah man.
180 rotorlu Void sağlar az.
Sürtüyor mu?
Ney?
Rotor. Teker sürtüyor. <laughs> Köylü gibi takmışsın yani. He, vay adamsın lan.
Abi.
Gresle işimiz bitti. Şu an Yavuz konuşmadığı için ben konuşuyorum yani. Şimdi tek kalan zincir.
Şimdi sıra zincirde. Bir de selemizi takacağız.
Sene de takmayacağız. Ayakkabı kösesine <laughs> süreceğiz. Peki Yavuz, bu Void nereden geldi?
Bu Void bizim sattığımız Void geri geldi.
Ne oldu? Sekti mi?
Geri geldi. <laughs> Virajdan tam gidememiş.
Evet arkadaşlar, bu kadro 2 bahla 2 santim falan kısa geldi. Tekerleğin olduğu yer. Bu iki baklayı sökeceğiz ve yerine diğer baklayı <laughs> yerine bir şey takmayacağız. <laughs> Sökeceğiz sadece. Şimdi nasıl söktüğümüzü gösteriyoruz arkadaşlar. Öncelikle elinizde bu zincir sökme aparatı olması gerekiyor. Evet, şimdi böyle çeviriyoruz. Çevirince burada bir tane diş var. O diş zincirin ortasındaki pimi ittiriyor, ittiriyor ve bir yerden sonra pimi öbür taraftan çıkıyor. Tık edip böyle. Ondan sonra aleti çevirdiğimiz yönün tam tersine geri çeviriyoruz bu şekilde. Ve bir bakıyoruz zincirimiz iki parça oluyor. Parçaları böyle dolandırdıktan sonra ucuca getirip aynı aparat yardımıyla birleştiriyoruz. Evet. Tamam, dur. Ve birleştirme başarılı arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Oha, zincir otomatik gerilmiş geldi. Evet, ne oldu şimdi?
Void'imiz neredeyse hazır. Sadece seleyi takmadık. Böyle de binilebilir kıvamda. Biraz üzerinde dönersek <laughs> etrafında.
<laughs> Ben de diyorum niye dönüyor ya?
Şöyle bir düze çeviriyoruz. Gidonun yamuk olması
Oğlum X'ye benzedi lan aynı. Böyle.
benzer. Evet arkadaşlar, Dirt Jump'ınızı nasıl XC yaparsınız adlı videonun sonuna geldik. Şimdi selemizi takalım. Selemiz böyle. Kafamız çalar. Bisikleti sonunda topladık. Gayet güzel oldu bence. Simsiyah duruyor. Sürmek için sabırsızlanıyorum ama yaklaşık 17 günlük bir <laughs> karantinamız var. Bütün ülkecek. Belki sitede çıkabilirsem çıkarım. Ne olacak bilmiyorum. Bir iki gün geçsin anlayacağız. Böyle bisiklet beklediğimden de güzel oldu. Specialized'ı söktük. Şöyle durayım. Ya bir headset boyu fark var sadece. Yani sürerken ben çok rahat edemedim. Benim boyum 1.70.
Arka bacağı da kısa. Arka bacağını bir koy. Bak burada da 1 santim, 2 santim, 1 santim falan fark var. Arkası da kısa, önü de kısa.
Neyse, uzun boylular için şehir içinde gidebilir ama park kadrosu. Bunu 4000 liraya satıyorum. 4000 liraya alıcı çıkmazsa da umurumda olmaz. Duvarda süs olarak durur. <laughs> Çok özel bir kadro olduğu için satılması çok önemli değil benim için. Martin Söderström'la mesajlaşıyoruz. Dayı diyorum bak kadrodan bizde de var. Kalp atıyor. <laughs> Martin Söderström'la aranızdaki bağ olabiliyor kadro. Topladık, gayet güzel oldu. Süreceğiz, bakacağız. Umarım sürüşü de hoşuma gider. Şu an ilk izlenim olarak manyak duruyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz de gidin başka videolar izleyin. Bu videolar bu şekilde devam edecek.
<laughs> Benim videolarım siz.
<laughs> Gidin Emin abinizi izleyin. Lastikler için Emin abimizin linki artık şurada. Gidebilirsiniz. Lastiklerin çekilişi ne zaman? 2-3 gün içinde çekilişe katılıp hemen şu BMX lastiklerini kazanabilirsiniz.
4 gün de olabilir, bilmiyorum. Kafamdan salladım şu anda.
Tamam, önemli değil. Gidin katılın. Bisiklet böyle tam bir makine oldu. Sürelim gidelim. Bitti, bir şey yok da.
Kanaken sitzen in am Benz, einer fährt, der Beifahrer regt sich auf wegen dem Scheißverkehr. Der dritte hinten links hat den Stein zu Leins, der vierte.